Şuna bak. Of, aşkım şimdi dışarıdan geldim. Hadi gel seninle birlikte saçımdaki şu tokayı çıkaralım. Şu saçımı bir açalım. Ay açamıyorum ya. Sonunda saçımı açtım. Şimdi bir tarayalım hızlıca seninle. Hop. Bu da çok tatlı duruyor aslında ya. Açık ol. İşe önce şunları hafif hafif açmakla başlıyorum. Şöyle ucunda bir metal var. Olmuyor. Ben buraya kadar biliyorum. Aa kopardım. Aa, o da koparınca bu da çıktı. Bak aşkım yarısı çıktı bile. Bunun burasında da bir metal var. Tabii onu çıkarmak eminim bunları çıkarmaktan daha zor olacak. Şunun güzelliğine bakar mısın? Görebiliyor musun bilmiyorum ama şuna bak. Şöyle fıtı fıtı birlikte mi yapsak? Hı, ne güzel bir kıvır kıvır oldu baksana ya. Sonunda hallettim. Sanırım biraz çekeceğim. Evet çıkıyor bak. Bayağı ilerlettik. Evet. Gördüğün gibi bitti. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutma.